Ah, sabah olmuş ya. Ah, günaydın arkadaşlar. Siz de buradaydınız değil mi? Bak çok acıktım. 2 gündür hiç yemek de yok. Otelde kalıyorum. Yemek vermiyorlar zaten. Böyle elimi yüzümü yıkayayım. Şurada bir dişimi de fırçalayayım dur. Böyle dişimi fırçaladım. Böyle boş yere dişi fırçalıyorum. Elimi de yıkarım. Tamam. Sonra şöyle yıkayayım. Diş fırçamı da şuraya koyayım ben. Şöyle koydum. Paralarla gideceğim kendimi şu karşıdaki yemekçiden birazcık yemek alacağım ya. Artık kapı açıktı. Ben niye kapattım? Kilitleyeyim şimdi kapıyı. Şurada bir dönerci var. Gideyim oraya bir paramla yemek alacağım. Şurada. Şu an çalışan yok mu şu? Şu tavuk alsam ya. Tavuk aldım. Parayı şuraya ben vereyim. Onu alırlar. Ben oturayım şurada yemeğimi yiyeyim. Dönerciden tavuk aldım da neyse. Acıkmışım ya. Oh. Başka yemekler yok mu? Dur başka yemeklere de bakayım. Başka yemekler de keşfedeyim. Yumurta gibi bir şey de varmış. Şunu da yiyeyim dur. Şurada yiyeyim onu da dur. Burada evet. Oh, çok güzelmiş tadı ya. Neyse ya, artık bunları ben yedim. Bunun da ücretini şuraya koyayım. Şu yemekleri de şuraya koyayım, adamlar temizler. Tam paramı koydum şuraya. <clears throat> Oh, acıkmıştım ya, bir yemek iyi geldi. Oh. Dur, su var mı burada içecek falan ya? Su içecek mi? Yok değilmiş, öyle sen süsmüş. Su yok mu ya burada? Koymamışlar. Neyse çıkayım şuradan. Bir evime gideyim. Zaten bugün ev falan alırım belki. Kapımı açayım. Kapatayım. Birazcık televizyon mu izlesem ya? Yok ya da bu bilgisayarımdan bir şeylere bakayım.
Zengin olduk çünkü paraları da ben Garen Bey'e vermiştim. O da bana karşılığında paralarımı verdi. Paramı şimdi öyle bugün kendi telefonu da alacağım. Saçımı da düzenleyeceğim. Kıyafetlerimi alacağım. Ben de artık mafyayım çünkü. Ben banka soydum. Artık ben de mafya oldum. Dur şuradan virüsleri temizleyeyim bilgisayardaki. Öyle. Ah, şöyle hackerlarımla bir yerlere hackleyeyim ben. Haberleri hackleyeceğim. Haberleri hackleyeyim de biz bir şeyler falan soyduğumuzda şey olmasın. Haberler çıkmayalım. <clears throat> Ha, evet. Kapatayım onu, sonra yaparım o işleri. <clears throat> Ha, kapı çaldı. Kim o? Ha? Korum.
Buyurun.
Merhaba koruma. Geliyorum dur. Artık bana da bir mafya kıyafetlerinizden verirsiniz artık.
Garen Bey çağırıyor.
Garen Bey çağırıyor. Şimdi ne görev verecek acaba? <clears throat> Garen Bey evini değişmiş. Evinin yerini değişmiş ya.
Bu sokağı komple aldı.
Oo. Dur geliyorum. Evi de bayağı iyi olmuş. Düzenlemiş evini.
Siz balkona çıkın, geliyorum.
Şu bahçeye mi demek istediniz?
Evet.
Tamam. Kapıyı mı kilitlediler ne? Açılamıyor ya. Allah Allah. Neyse. Açmayı deniyorum da Allah açılmıyor. Paramı da, evet param da var. Bir şurada açmayı denesem yok olmuyor ya. Açamadım balkonlarını. Allah, adam o kadar zengin ki. Herhalde parmak izli kapı yapmış. Şurada bekleyeyim, o gelince açar bana kapıyı. Şimdi ne görev mi verecek, para mı verecek acaba? Biraz daha açmayı deneyeyim belki. Açarım.
Kapıyı tamam açtım. Şöyle. O Garen Bey orada bir şeyler yapıyor. Neyse ben şuraya oturayım, bekleyeyim onu. Ha. Hoş geldiniz Garen Bey.
Merhaba.
Merhaba.
Dinlendin mi iyice?
Evet şu an kendimdeyim.
Hmm. Ben sana şu parayı getirdim. Hemen şu alayım böyle.
Paranın birazını koruma bana vermiş zaten. Ama ben yine tamam. İsterseniz ben yine alırım. Of. Koruma bana zaten getirmişti. Siz o kadar getirmenize gerek yoktu aslında.
Bu sizin.
Teşekkürler. Bir para oldu ya. Bir sürü param oldu.
Bir tane de hediyemiz bir tane ev var.
Gerçekten mi?
Evet.
Oo.
Ama bunların bir şartı var tabii ki de. Bu işi yaptınız tamam, evet.
Evet.
Ama biz de bu mesela sana ortaklık davet ediyoruz mesela.
Ne?
Evet.
Yani nasıl yapacaksınız?
Ya mesela her işte artık ben görükmeyeceğim. Ben her şey senin üstünde görünecek. Herhangi bir durumda senin her şey senin üstünde görünecek. Ben hiçbir şeye karışmayacağım. Ben sadece bu olayın baş ve arka kısmında duracağım.
Ha, yani her şeyi ben yapacağım.
Mesela ben söyleyeceğim, sen yaptıracaksın. Evet.
Hı hı.
Bunu kabul edersen böyle olabilir işte.
Kabul ediyorum, evet. Her şeyin üstesinden gelirim.
Hı hı. Tamam. O zaman sana koruma evine gösterir sana.
Hı hı.
Daha sonra seninle tekrar görüşürüz. Benim şehir dışına çıkmam gerekecek. Görüşmek üzere.
Peki Garen Bey, bir şey söyleyeceğim. Peki başka görev vermeyecek misiniz yani?
O ilerleyen zamanlarda. Büyük proje var.
Ha, tamam.
Görüşürüz.
Koruma bana evimi gösterir zaten, ben dışarı çıkayım. Para için teşekkürler.
Bir şey değil.
Tamam, ben evden çıkayım. Ben korumayı bekleyeyim dışarıda. Koruma zaten evimi bana gösterir. Vay, Garen Bey bayağı iyiymiş ya. Bir banka soydum. Koruma zaten biraz para getirmişti Garen Bey'den. Bir de üstüne bir çanta dolusu. Bu paranın 1000 katı var artık. Yani bayağı iyi. Çok iyi. Çok zengin oldum artık ya.
Şöyle. Bu parayla adam zaten bana ev hediye edecek. Ben araba alacağım. Kıyafetimi mafya kıyafeti gibi bir şey yapacağım. Mesela saçlarımı da düzelteceğim. Saçlarımı yana almıştım. Uzun zaten benim saçım. Neyse bekleyeyim koruma gelsin de benim bir evimi göstersin artık. Merak ettim şu evimi. Zaten adam bu sokağın her yerini almış bu sokağa. Zaten kendi ismini yazmış. Garen Jutke. Soyadı mı ne herhalde? Yabancı mı ya bu? Ah koruma. Dur koruma, geldim. Geldim tamam.
Nereye gitmek istiyorsun? Önce evine mi gidelim?
Önce evime gidelim. Evimi görmek istiyorum.
Burası senin evin işte. Bak bu arsayı sana şu an üstüne devrediyorum. Gel. Sana evrakları uzatayım. Bekle, yanıma gel.
Ha tamam dur.
Bir saniye, evrakları uzatacağım. Şöyle uzatayım evrağı sana.
Ha.
Al.
Tamam. Hı.
Bu evin tapusu, istediğin evi diktirebilirsin.
Tamam.
İşte şimdi istediğin evi seç, buradan al.
Tamam. İlk olarak kendime yakışan bir ev alacağım. Sonra daha çok param olduğunda daha çok, yani daha çok zengin evlerden alacağım. Şimdi şu evlere bakayım. Şurada o şu muydu? Ha, yok değil. Şöyle ben burayı seçtim işte de ben buradan ev alacağım. Ha, evlere bak. Ben kendime şöyle bir kulübe alacağım. Bu ev bana yeter.
Gelin.
Evet.
Uyuyun burada.
Yarın devam ederiz.
Tamam, ben uyuyayım şimdi. Zaten yoruldum. Evet, teşekkür ederim koruma her şey için.
Şimdi
Tamam, görüşürüz.
görüşürüz canım babası.
Bye bye. Arkadaşlar yeni evim oldu. Dur şu arka bahçeye de bir bakayım. Yine açamayacak mı yoksa biz kapıyı? Neyse yok, zaten şimdi şey yapmayacağım. Hiç eşyalı falan oyalanmayacağım. Yoruldum bir bakayım şu evi birazcık gezeceğim. Of, bu tam benlik bir oda. Tam burası benim odam. Ben burada kalıyorum kardeş. Neyse. Hadi ben şurada uyuyayım.